Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Canlıların ortak özellikleri biri bir önceki dersimizde yapmıştık. Canlıların ortak özelliklerine bugünkü dersimizde devam edeceğiz ve bitireceğiz. Arkasından daha 10 soruda canlıların ortak özellikleri videosu sizinle birlikte olacak. Canlıların ortak özellikleriyle ilgili geçen dersimizde birkaç tane cümle etmiştim. Tekrar etmiş olayım. Aslında üniversite sınavında hücresel yapı haricinde doğrudan bu da canlıların ortak özelliklerinden biri sorusu dediğimiz soru tipi gelmiyor gençler. Ama bunları bilmezsek diğerlerini yapabilmemiz mümkün değil. Prokaryot, ökaryot farkı hep karşımıza çıkacak. Beslenme, solunum, homeostazi, bu kelimeler, bu kavramlar hep karşımıza çıkacak. Yani çok temel bir konu anlatımından bahsediyoruz. En başta da geçen dersimizde söylemiştim. 12 tane ortak özelliğimiz var Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize verdiği. Ama bunun haricinde soruları daha iyi çözebilmemiz için kendimizin de çıkartması gereken bazı ortak özellikler var. Onları dersin en sonunda söyleyeceğim. Hücresel yapıyı, boşaltımı geçen derste anlatmıştık. Homeostazi, organizasyon, beslenme, hareket, metabolizma, büyüme ve gelişme, solunum, uyarılara tepki, uyum, üreme bizim canlıların ortak özellikleri başlıklarımızdan bazılarıydı. Biz ne yapacaktık? Ekstradan birkaç tane başlık daha verecektik. Hemen uyarılara tepkiyle başlıyorum gençler. Hanginizin gelip sırtından şöyle bir vursam o ne yapacak? Bana bir tepki verecek. Tüm canlılar iç veya dış çevrelerinden gelen uyarılara tepki gösterirler. İç ve dış çevreyle neyi kastediyorum? Mesela çok yemek yedim, kan şekerim yükseldi. Kanımdaki glikoz miktarının yükselmesine bağlı olarak pankreasımdan insülin sentezlenecek. İç çevremden bir uyarı geldi. Buna karşılık ben bir tepki gösterdim. Ne yaptım? Klimayı açmışız. Burası soğuk olmuş. Videoya girmeden önce hırkamı üstüme giydim. Dış çevrenin sıcaklığına bağlı olarak ben de bir tepki gösterdim. Mutlaka her canlı etkiye tepki gösterir. Mesela bakterinin bulunduğu ortama asit damlattığın zaman bakterinin asit olmayan tarafa doğru hareket ettiğini gözlemliyorsun. Ya da bitkiyi suya yakın bir yere gömdüğün zaman köklerin suya doğru büyüdüğünü gözlemliyorsun. Bunların hepsi birer tepkidir gençler. Çoğu canlı dış çevreden gelen uyarılara tepkiyi hareket ederek gerçekleştirmiş oluyor.
Birkaç tane örnek üstünden gösterelim. Avcısını gören bir hayvan ne yapacak? Kaçacak. Uyarana karşı tepki verdi. Sıcak havalarda ne yapıyorum? Terliyorum. Çünkü ben sabit vücut sıcaklıklı bir canlıyım. Hava sıcaklığı arttığı zaman vücut sıcaklığım da artmaya kalkıyor ama belli bir sınırın üstüne çıkamaz. Terliyorum. Vücudumdan su attığım zaman aslında vücut sıcaklığımı aşağıya doğru düşürmüş oluyorum. Soğuk havalarda titrediğim zaman aslında kaslarımı hareket ettirerek ısı açığa çıkartmış oluyorum. Sivri bir cisme dokunduğumda yapıp parmağımı çekiyorum. Aslında cisme karşı verdiğim bir tepkiden bahsediyoruz. Dediğim gibi canlıların çoğu verdiği tepki hareket ederek gösterebiliyorlar. Bunların hepsini niçin yapıyorum? Homeostazi için yapıyorum. Homeostazi ne demek? Kararlı iç denge demek. Benim aslında yaptığım işlerin hepsi kararlı iç dengemi koruyabilmek için gerçekleştiriliyor. Kararlı iç dengeyle de kastettiğim şey sağlıklı, hasta olmadan yaşamak. Ne yapacağım? Vücut sıcaklığım düştüğünde ne yapıyordum? Titriyordum. Aslında kaslarım kasarak vücut sıcaklığımı istenilen değere, kararlı iç dengeyi sağlayacak o sağlıklı değere getirmeye çalışıyorum. Her şey homeostaziyi korumak için örnek üstünden soru soracak. Mesela yazıyorum. Kan şekeri yükselen bir insanın insülin sentezlemesi, sıcaktan bunalan bir insanın terlemesi, bilmem ne yapanın bilmem ne yapması. Yukarıda verilen olaylardan hangileri homeostaziyi korumaya yönelik olarak gerçekleştirilir diye soruyorum. Tabii ki hepsi olacak gençler. Bunun haricinde hemen bir soru çıktı karşımıza. Yukarıdaki olaylardan hangileri canlıların uyaranlara karşı oluşturduğu tepkilere örnek olarak verilebilir? Yılan gören tavşanın kaçıp saklanması. Yılan onun avcısı, tavşan gördü, vınladı, kaçtı. Yani etkiye karşı tepki göstermiş oldu. Çok fazla ağaç bulunan ormanlarda ağaçların boyuna büyümesinin artması diyor. Çok fazla derecede ağaç varsa güneş ışığından yararlanabilmek için ağaç ne yapacak? Boyuna doğru büyüyeyim, güneşten daha fazla yararlanayım diyecek. Yani yine uyarana karşı bir tepki göstermiş oldu. Sıcak havalarda fillerin suya girerek vücut sıcaklığını düşürmeye çalışması, keza çok sıcaklarda biz de yapıyoruz. Ay bir duş alayım, soğuk bir duşa gireyim de ferahlayayım diyoruz. Aslında vücut sıcaklığımızı düşürmeye çalışıyoruz. Gençler, etkiye tepki. Bitki köklerinin toprağın gübre bulunan kısmına doğru büyümesi yine gübreye karşı gösterilen bir tepkidir gençler. Yani 1, 2, 3 ve 4'ü örnek olarak verebiliriz.
Geldim metabolizmaya. Metabolizma ne demek? Canlı vücudunda gerçekleşen yapım ve yıkım reaksiyonlarının tamamına birden metabolizma ismini veriyoruz. Devamlı olarak vücudumdan metabolik tepkimeler gerçekleşiyor. Metabolizmayı da kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Bir anabolik tepkimelerimiz yani anabolizmamız var. Bir de katabolik tepkimelerimiz yani katabolizma dediğimiz yıkım reaksiyonlarımız var. Anabolizma ne demek? Anabolizma küçük küçük şeylerden bir araya getirip büyük bir şey sentezlemek anlamına gelecek. Katabolizma ise büyük bir şeyi kendini oluşturan daha küçük birimlere yıkmak anlamına gelecek gençler. Hatta analar yapıcı, kaynanalar yıkıcıdan kodlayabiliriz. Anneyi düşünüyorsun, anabolizma küçük küçük çocukları eteğinde topladı. Analar yapıcıdır. Katletmekten veya işte kaynanadan da aklınızda tutabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa büyük şeyleri küçük parçalara ayırmak, katletmek anlamına gelmiş olacak. Genellikle örnekler üstünden sorular karşımıza çıkar. Normal şartlarda homeostazim korunmuş bir halde yani kararlı iç dengeme sahipken vücudumda devamlı olarak tabii ki yapım ve yıkım tepkimeleri gerçekleşiyor. Mesela şu an solunum yapıyorum. Solunum yapmak bir yıkım tepkimesidir. Yediğim besini kendini oluşturan daha küçük birimlere parçalıyorum. Veya benim amino asit gibi küçük birimlerim var. Bunları bir araya getiriyorsam, bir protein sentezliyorsam bu ise yapım reaksiyonu anlamına gelecek. Tabii ki tepkimeleri gördükçe hangisinin yapım, hangisinin yıkım olduğunu daha net bir şekilde anlayacağız. Ama sorular üstünden gideceksek protein sentezi, bir şey sentezlenmiş. Proteinlerin yapı birimleri amino asitlerdir. Sen küçük küçük amino asitleri bir araya getirip büyük bir şeye dönüştürmüşsün. O zaman protein sentezi anabolizmadır. Fotosentez reaksiyonu ne yapıyordu bitkiler? Karbondioksitle suyu birleştiriyor. Buradan besin sentezini gerçekleştiriyor. Açığa da oksijen gazı çıkıyordu. Besin dediğimizde C6H12O6 yani glikozdur. Küçük şeyler bir araya gelmiş, daha büyük bir şeye dönüşmüş. Fotosentez tepkimeleri tabii ki yapım tepkimelerine örnek. Protein hidrolizi, protein yıkımı dediği zaman katabolik bir reaksiyondur. Sen proteinin içerisindeki amino asitleri açığa çıkartıyorsun. Solunum tepkimesi de fotosentezin tam tersi değil miydi? Besini aldım.
Oksijeni çektim. Yaptığımda karbondioksit artı su açığa çıkmıştı. Yani ben büyük bir şeyi kendini oluşturan daha küçük birimlere dönüştürmüş oldum. Yıkım tepkimesidir gençler. Şöyle sorular karşımıza çıkar, bunu not alın. Şimdi sana diyecek ki bebiş, çocuk, genç diyecek. Bir tane işte ergen veya ya da yetişkin verecek. Yetişkin. Bir de yaşlı bir bireyden bahsedecek. Net çizgilerle bu üç dönemi, bu üç döngüyü birbirinden ayırmış olacak. Sen bebişe veya çocuğa bakarsan anabolizma tepkimelerinin katabolizma tepkimelerinden ne olması lazım? Daha fazla olması lazım. Büyüme döneminde olduğu için yapım tepkimeleri yıkım tepkimelerinden çok daha fazladır. Yetişkin bir bireyden bahsediyorsak artık bu bireyde büyüme durmuştur. Anabolik tepkimelerle katabolik tepkimeler birbiriyle eşittir. Yaşlı bireylere baktığımız zaman ise bunlarda katabolik tepkimelerin anabolik tepkimelerden daha uzun olduğunu görüyoruz. Buradan da tabii ki hemen örnekler üstünden devam edeyim gençler. Aşağıda verilen metabolik olayların karşısına anabolizma veya katabolizma yazarak doğru şekilde dolduralım diyor. Birkaç tanesi size biz bunları duymadık gibi gelebilir ama sorularda erkenden çıktığı için en fazla çıkanlardan koydum. Şimdi besini oksijenle yakmış, karbondioksit ve su açığa çıkartmış. Bunun ismi neydi? Solunumdu. Solunumun da ister oksijenli, ister oksijensiz, ister fermantasyon tepkimesi olsun. Hangi çeşidi olursa olsun ne tepkimesidir? Tabii ki katabolizmadır. Katabolik tepkimeye örnektir. Karbondioksitle su birleşmiş, açığa besin ve oksijen çıkmış. Karbondioksit ve suyu kullanıp besin ve oksijenin açığa çıktığı tepkimeye ise fotosentez ismini veriyorduk. Fotosentez tepkimeleri de tabii ki bizim için anabolik tepkimelere, anabolizmaya örnek olacak. Burada ne yazmışız? En sayıda amino asit bir araya gelmiş, protein sentezlenmiş, bir de su açığa çıkmış. Çok aklınızı karıştırmadan fotosentez ve solunumu bir kenara koyuyorsun. Onlar yanma, yıkım tepkimesidir ama yanma reaksiyonları gerçekleşir. Diğer tepkimelerde sudan gidebilirsin. Küçük şeyler bir araya gelip büyük bir şeye dönüşüyorsa açığa su çıkar. Yani küçüklerden büyük yaptığın protein sentezi tabii ki anabolik reaksiyonlara örnektir.
Tam tersine büyük bir şeyi suyla küçük parçalara ayırıyorsan, monomer olarak glikozlar açığa çıkıyorsa bu da katabolik tepkimeye yani katabolizmaya örnektir. Yaslan arkana. İpucu neymiş? Hoca solunum ve fotosentezi bir kenara koy, onlar yanma tepkimesi, onlarla aklını karıştırma dedi. Solunum ve fotosentezin zaten tepkime denklemini verdik. Hangisinin anabolizma, hangisinin katabolizma olduğunu söyledik. Kalanlar için büyük bir şeyi kendini oluşturan küçük parçalara dönüştürmek istiyorsan suyla tepkimeye sokacaksın. Monomerler çıkacak açığa. Tam tersine küçük bir şeyi büyük bir şeye dönüştürüyorsan onda ise su açığa çıkacaktır. Şimdi buradan da geçelim canlıların ortak özelliklerinden bir diğerine. O da uyum, adaptasyon olacak gençler. Uyum ne demek, adaptasyon ne demek? Canlının yaşadığı ortamda hayatta kalma ve üreme şansını arttıran özelliklere uyum, adaptasyon ismini vereceğiz. Hiçbir canlı uyum sağlayamadığı, adapte olamadığı ortamda yaşamına devam edemez. Birkaç tane örnek üstünden de yine gidelim. Çok sık karşımıza çıkacak soru bankalarında da göreceğiniz örnekler üstünden gidelim. Mesela kutup ayılarının beyaz kürklü olması. Kutup bölgelerine baktığımız zaman orada yaşayan hayvanların beyaz kürk rengine sahip olduğunu görüyoruz. Kutup tavşanları, kutup tilkileri, kutup ayıları beyaz kürk rengine sahiptir. Ortam zaten karla buzla kaplı. Beyaz kürklü oldukları zaman avcıları da onları göremiyor, avları da onları göremiyor. Yaşama şanslarını arttırıyor. Zaten bu özelliğe sahip oldukları için aslında o ortamda bulunabiliyorlar. Karada yaşayan canlıların solunum organlarının vücut içerisinde yer alması. Solunum organları gaz alışverişinin yapıldığı, yani akciğerlerden bahsediyorum insanlarda, gaz alışverişinin yapıldığı organlardır. Gaz alışverişinin rahat yapılabilmesi için de ortamın nemli olması lazım. Akciğerler vücut dışında olsaydı kururdu gençler. Kaktüsler kurak ortama uyum sağlayabiliyorlar çünkü gövdelerinde su depolama özelliğine sahipler. Kurak ortam bitkilerine baktığımız zaman köklerinin kazık kök şeklinde olduğunu görürüz. Toprağın derinlerine inebilirler. Yine kurak ortam bitkilerinde yaprak ayası daha dardır. Sulak ortam bitkilerinde ise yaprak ayası daha geniş bir şekle sahiptir. Adaptasyonlar kalıtsaldır, nesilden nesile aktarılır. Kutup ayısını getireyim, ekvatoral bölgedeki bir hayvanat bahçesine koyayım, yavrusu kahverengi kürklü olsun diye bir şey yok. Adaptasyon dediğimiz şey nesilden nesile aktarılan genetik özelliklerdir aslında.
Hemen bir tane de soru yapıyorum. Aşağıda verilenlerden hangisi bir canlının bulunduğu ortama gösterdiği adaptasyonlardan biri değildir? Kutup ayılarının beyaz post rengine sahip olması zaten örnek olarak söylemiştik. Fazla güneşte kalan kişilerin ten renginin esmerleşmesi. Bu genetik bir özellik mi? Ben aslında bembeyaz tene sahibim. İşte eşim de bembeyaz tenli. Ama bizi hiç esmer beyaz göremiyorsun. Yazın güneşin altına yatıyoruz, kışın solaryuma giriyoruz. Zenci gibi ortalıkta dolaşıyoruz. Bizim çocuğumuz da esmer tenli mi doğar? Hayır. Yine genetik olarak bizden beyaz tenliliği aldığı için beyaz tenli olarak dünyaya gelir. Yani bu bir adaptasyon değil, ileriki zamanlarda modifikasyon olduğunu söyleyeceğiz. Kaktüslerin gövdelerinde su depolayabilecek yapılarının bulunması bir adaptasyondur. Ya kaktüsçüm, ben seni eve getirdim, İstediğin kadar da su vereceğim, artık sen gövdende su depolama diye bir şey yok. Sulak alanlarda yetişen bitkilerin yaprak ayaları tabii ki geniş olacak. Bu da bir adaptasyondur. Adamın suyla ilgili bir sıkıntısı yok. Aslan ve kaplan gibi hayvanların uzun kesici dişlerine sahip olması etçil canlılar oldukları için avlanmalarını kolaylaştırmış oluyor. Geldim diğer bir ortak özelliğimiz olan organizasyona. Organizasyona da baktığımız zaman aslında ortak bir amaç için belli bir düzen sağlamak anlamına gelecek. Gidiyoruz kına organizasyonuna, düğün organizasyonuna. Ne diyorlar? Gelinle damat çıkacak, biz onlara para takacağız, sonra halaya duracağız, sonra pasta keseceğiz, sonra evlerimize dağılacağız. Yani her şey belli bir düzen ve uyum içerisinde gerçekleşiyor. Canlılar için de aynı şey geçerlidir. Benim dalağım böbreğimden, böbreğim pankreasımdan, pankreasım bağırsağımdan habersiz çalışamaz. İçeride mutlaka bir düzen oluşturulmak zorunda. Tut en gelişmemiş canlı olan prokaryot hücre yapısına sahip olan bakteriyi, DNA'sı, RNA'sı, ribozomu var. DNA'sı RNA'sından, RNA'sı hücre zarından, o da ribozomdan bağımsız çalışamaz. Mutlaka belirli bir uyum olmak zorunda. Organizasyon basamaklarına da bakacak olursak atomlar bir araya gelerek molekülleri meydana getiriyor. Moleküllerden de organeller oluyor, organellerden de hücre oluyor. Yıldız. Tüm canlılarda bu basamağa kadar hepsi ortak. Canlı bir hücrelidir veya çok hücrelidir. Sonuçta hücre dediğimiz kavram canlı için geçerli. O zaman atomlar, molekülleri, moleküller, organelleri hücrelere kadar kısım, hücreyi oluşturana kadar ki kısım tüm canlılarda ortak olacak. Geldim çok hücrelilere.
Çok hücrelilerde organizasyon basamakları devam edecek. Hücreler bir araya gelerek dokuları meydana getirecek. Dokulardan organlar, organlardan sistemler, sistemlerden de organizma yani ben meydana gelmiş olacağım. Kan, doku hücrelerin bir araya gelerek kanı meydana getirecek. İşte kan, damarlar hepsi bir araya gelip kalbi meydana getirecek. Kalp dolaşım sistemini, dolaşım sistemi, solunum sistemi, sindirim sistemi bir araya gelip beni meydana getirmiş olacak. Şu basamaklar nerede? Çok hücreli canlılarda olacak gençler. Devam edelim, üreme ile geliyoruz sona doğru. Buraya da bir yıldız atıyorum. Niçin bu yıldızı atıyorum? Şimdi canlıların ortak özelliklerini düşündüğümüz zaman solunum yapmazsam ölürüm. Boşaltım yapmazsam ölürüm. Anabolik tepkime metabolizma göstermezsem ölürüm. Bunun haricinde beslenmezsem ölürüm gibi cümleleri kurabiliyoruz ama üremezsem olmaz. Üremezsem ölmem. Canlının yaşamına devam edebilmesi için üremesi şart değil. Hayatın devam edebilmesi için, türün devam edebilmesi için üremesi şarttır gençler. Canlıların neslini devam ettirebilmek için yeni bireyler oluşturmasına tabii ki üreme ismini vereceğiz. Üreme de canlılarda iki şekilde gerçekleşiyor. Bazı canlılar eşeysiz üreme yaparak çoğalıyorlar. Bazı canlılar ise eşeyli üreme yaparak birey sayısını arttırabiliyorlar. Yine bazı canlılarda hem eşeyli üremenin hem de eşeysiz üremenin bir arada görülebildiğini gözlemliyoruz. Canlının hayatına devam edebilmesi için üremesine gerek yok. Neslin devamı ve hayatın devamı için üreme gerçekleşmeli. Bazı canlıların hem eşeyli hem de eşeysiz üreme yapabildiklerini söylemiş olayım. Geldim son ortak özelliğim olan büyüme ve gelişmeye. İkisi birbirinden farklı kavramlar. Önce bir örnek üstünden anlatayım gençler, kafamızda oturmuş olsun. Şimdi büyüme ve gelişme kavramları nasıl farklı kavramlar? Bebişi düşünüyorsun, bebişin bacağını düşünüyorsun. Bebişin bacağının boyu uzadıysa bacağı büyüdü demektir. Bacak artık üstünde durabilir ve yürüyebilir kıvama geldiyse bacak gelişti demektir. Yani büyüme, hacim ve kütlece artış, gelişme ise fonksiyonel olarak iş yapabilecek kıvama gelmek anlamına gelir. Tek hücreli canlılarda büyüme ve gelişme farklı şekillerde oluyor. Sen tek hücreli bir canlıya baktığın zaman adamın büyümesi için ne olması lazım? Hücre bir hücreden meydana geldiği için hacim ve kütlesinin artması lazım. Çok hücreli bir canlıya baktığın zaman ise benim büyümem için hücremin tabii ki hacminin ve kütlesinin artması lazım. Ama bunun haricinde hücre sayımın artması da benim büyüme ve gelişmemi sağlar. Yıldız.
Tek hücrelilerde hücre bölünmesi üremeyi sağlar. Çok hücrelilerde ise büyüme ve gelişmede etkilidir gençler. Tek hücreli canlılarda büyüme sitoplazma miktarının artmasıyla gerçekleşirken çok hücreli canlılarda hücre sayısının artması var olan hücrelerin büyümesiyle de gerçekleşiyor. Gelişme ne demek? Yaşam boyu devam eden farklılaşmadan bahsediyoruz. Doku ve organların görevlerini yerine getirebilecek olgunluğa ulaşmasına gelişme ismini verdik. Hayvanlarda büyüme sınırlıdır gençler. Belli bir yaştan sonra boyumuzda uzama meydana gelmiyor. Kedide, köpekte, aslanda, filde de belirli bir büyüklük var. Daha sonrasında büyüme gerçekleşmiyor. Ama bu durum bitkiler için geçerli değil. Bitkiler tüm ömürleri boyunca büyüyebilme özelliğine sahipler. Onlar da sınırsız bölünebilme özelliğine sahip hücreler olduğu için böylelikle canlıların ortak özelliklerinden MEB'in bize verdiği 12 tanesini anlatmış olduk. Ama sorularda karşımıza çıkacak, kendimizin de aslında konu anlatımından çıkartabileceğimiz birkaç tane ortak özellik daha var gençler. Bunları da en baştan bir söylemiş olayım. Tüm canlılarda bir kere protein sentezleme ortaktır. Neden? Canlılar hücresel yapı bakımından ya prokaryottu ya da ökaryot hücre yapısına sahipti. Sonuçta ikisinde de DNA var, ikisinde de RNA var, ikisinde de ribozom organeli vardı. Ribozom organeli ortak olduğuna göre, bu da protein sentezini gerçekleştiren organel olduğuna göre protein sentezlemek tüm canlılarda ortak. İkisinde de DNA ve RNA var dediğimize göre genetik materyal taşıma ikisinde de ortaktır gençler. İkisinin arasındaki fark neydi? Ökaryotlarda DNA'nın etrafı bir zarla çevriliydi. Endoplazmik retikulum gibi, Golgi gibi, koful gibi organeller ökaryotlarda varken prokaryotlarda yoktu. Enzim sentezleme ve kullanma, organik bileşikleri anlatırken söyleyeceğiz. Tüm canlılarda enzim sentezleme ve kullanma da ortak olarak görülüyor. Solunum yapmaktaki, aslında beslenmekteki amacımız neydi? Canlıların kullanılabilir enerji formu olan ATP'yi sentezlemek. ATP sentezleme ve kullanma da keza tüm canlılarda ortak. Mutasyona uğrama. Herkesin DNA'sı yok mu? Kime X ışınını bassam, kime radyasyonu yollasam tabii ki mutasyona uğrayabilir. Glikoliz tepkimeleri dediğimiz bir tepkime dizisi bazen sorularda çıkıyor diye koydum gençler. Biz solunumu neye ayırmıştık? Oksijenli, oksijensiz fermantasyon tepkimeleri diye üçe ayırmıştık. Canlı bu üçünden bir tanesini yapacak. 12. sınıfta görüyoruz ki hepsinin başında glikoliz tepkimeleri denilen, şimdi bilmemize gerek yok, tepkimeler dizisi var.
O zaman canlı üçünden birini yapacağına göre, hepsinin başında da aynı tepkime olduğuna göre bu tepkime de tüm canlılarda ortak. Pasif ve aktif taşıma dediğimiz olaylar da tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşmiş oluyor. Buradan canlıların ortak özellikleri konusunu bitirmiş olduk. Gençler, sen çöze geldik. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Ben şimdi birazdan 10 soruda canlıların ortak özellikleri videosunu çekeceğim. Yani 10 soruda tüm konuyu şöyle bir tekrar etmiş olacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.